Arkadaşlar, bayağıdır oyuna giremiyordum. Yorumlarınıza da cevap veremedim. Sorularınızı cevaplayamadım arkadaşlar. Şimdi bir tane kooperatife girdim. Şuradan bir selam verelim. Şimdi arkadaşlar size birkaç anlatacağım bir şeyler var. Şuradan sohbetin altında ayarlar sekmesinden ayarlara giriyoruz. Buradan istersek müziği açıp istersek kapatabiliyoruz. İstersek ses efektleri, yani oyundaki hayvan sesleri falan açıp kapatabiliyoruz. Ben genelde hayvan seslerini kapalı olarak oynuyorum. Müziğim açık oluyor. Müziği de kendim telefondan kısabildiğim için oradan kısıyorum. Ama şimdilik müziği kapatalım. Ses efektleri açık olsun. Burada gördüğünüz gibi Face ve Google Play'i gösteriyor. İstersek Face'ten oyuna bağlanabiliriz. İstersek de Google Play'e oyunumuzu bağlayabiliriz arkadaşlar. Benimkisi Face'te oyunum açık. Yani oyunum silinse dahi tekrar yüklediğimde aynı seviyeden her zaman devam ediyor. Kayıtlı olduğu için oyunu. Buradan adı düzenleden ismimizi değiştirebiliyoruz. İstediğimiz renk ayarını yapabiliyoruz. Kodlarını girerek. Bu şekilde arkadaşlar ziyaretçi adını göster veyahut da kapalı olabilir. Böyle burada da bunlar var. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şimdi bir arkadaş bana hayvan beslemeyi sormuş. Biriyle beraber hayvan besleyemiyorum diyor. Burada ortak beslemeye girdiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz altta bana iki kişi hayvan besleme isteği atmış. Meryem ve Bilanka yazıyor. Ben onlardan herhangi birini al dediğimde ben o hayvanı kabul etmiş oluyorum ve o kişiyle birlikte mesela işte ücretsiz olarak, ikisi de ücretsiz olarak al dedim. O koyun bana geldi. Ben o koyunu beslemeye başlıyorum. Diğer kişiyle birlikte ortak olarak koyunu beslemeye başlıyorum. Bu dursun. Şimdi burada bir tane daha ahırım var benim. Bir de domuzlara bakalım. Burada da hepsini ücretsiz olarak alabiliyorum arkadaşlar. Ama herhangi bir istek yok. Buradan istek gelmemiş. Koyunlarda Şimdi bir tane alıyorum. Bir tane kendime koyun aldım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu sağ tarafta ortak davet et diyor. Ona tıkladım. Sonra buradan davet et ya da ortak bul. Ortak bul dediğimizde oyun hani yurt içi yurt dışı fark etmiyor. Yabancı dahil. Bu oyunu oynayan herkese istek gidiyor. Kim kabul ederse. Bir arkadaş seç butonuna tıklayıp davet et dediğimde de buradan ben kendi istediğim bir kişiye, yani kendi grubumdaki, kooperatifimdeki istediğim bir arkadaşıma buradan istek atabiliyorum. Burada kendi kooperatif arkadaşlarım gözüküyor arkadaşlar. Burada kooperatifteki herhangi birine davet et dediğimde istek gidiyor. O kişi de o isteği kabul ettiğinde ben o kişiyle birlikte ortak olarak o hayvanı besliyorum. Yani bu şekilde bu hayvanı kendim seçip başkasına istek attım. Oyun bir an kastı. Diğer koyunumda da burada da başka bir arkadaşın isteğini kabul ettim. Gördüğünüz gibi her ikisini de göstermiş oldum sizlere arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hediyelerimizi de alalım. Bayağıdır oyuna girmediğim için hediyelerim de birikmiş arkadaşlar. Şimdi bir tane bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şurada panoya tıkladığımda şu altta herhangi birinin işte siparişini alma yeri veyahut da iste hani butonu çıkmıyormuş bir arkadaşımızın, nasıl yapabilirim diye sormuştu. Şu altta mesaj kutusuna tıklıyoruz. Buradan ileri, ileri, ileri. Burada gelen bütün işte etkinlikleri falan gösteriyor. Tamam, onu da aldık. Tamam, uşak köpeğimiz orada dursun. Şimdi tekrar tıklıyorum, devam ediyorum, devam ediyorum, devam. Şuna da gidelim bakalım bu neymiş. Neyse arkadaşlar, o da önemli bir şey değil. Devam ediyoruz. Bütün bildirimler burada geliyor arkadaşlar. Ödüllerimizi aldık zaten. Geç. Bunu da geç. Bunu da daha sonra bakarız. Tamam, anladım. Ona da sonra tıklarız.
Buna da sonra bakarız. Bunu da geç. Buradan yani arkadaşlar gelen bütün şeyleri tamam veyahut da kabul et şey yapmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar işte bu gelen şeylerde pano mesajı da oluyor. Buradan panoyu bulduktan sonra kabul etmemiz gerekiyor. Artık şu an ne yazıyordu hatırlamıyorum ama ilk pano geliştirmeden önce panoyu geliştiriyoruz. Burada gelen yerde, hatta onun videosunu da çekmiştim ben. Burada gelen pano mesajını okuyup onu devam ettirin ve panomuz o zaman iste butonu veyahut da başkasının ondan sonra siparişini alma şeyi çıkmış oluyor. Yani panomuzu geliştirmiş oluyoruz. Umarım videom sizlere yardımcı olmuştur arkadaşlar. Sizler de bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.